Üstad Bediüzzaman'ın kader hakkında ortaya koymuş olduğu bu hakikatler, bugün imani konuda pek çok zaafa uğramış olan Müslüman toplumlar yeniden iman hakikatlerine yönelerek Üstad Bediüzzaman'ın ortaya koymuş olduğu esaslarla itikatlarını tasih etseler, düzeltmiş olsalar, kaderin de bilhassa onların ahlakını düzeltme, güzelleştirme cihetinde büyük bir ehemmiyete haiz olduğu da görülecektir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ahir zamanda İslam'ın bütün dünyaya hakim olacağından bahsetmesi vardır. İnşallah Risale-i Nur'un iman esaslarını en mükemmel şekliyle ispat ederek ortaya koymasının İslam'ın bütün dünyaya hakim olmasında büyük bir rolü olacaktır. Kadere imanın da, kadere imanın da Müslümanlaşan bütün dünyadaki halkların, toplumların ahlakını düzeltme, güzelleştirme cihetinde büyük bir tesiri olacaktır. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.